Nerede kaldı bunlar? Aa, bayağı merak etmeye başladım. Kimmiş bu misafir? Ne ortağıymış görelim bakalım.
Ben de merak ediyorum doğrusu. Neyse az kaldı. Birazdan gelirler herhalde.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum. Hoş geldiniz. Bu o, manikürcü kız. Ender, ortağını getirecektin. Ne oldu? Hasta falan mı oldu?
Yo, yeni ortağımla geldim işte zaten anne. Hem iş, hem hayat ortağım. Gerçi siz daha önce tanışmıştınız zaten ama yeniden tanışın. Evet, ortağım ve müstakbel gelinin Nermin Yıldız.
Yapacak bir şey yok. Buyurun öyleyse sofraya.
Alayım efendim.
Geç bir tane.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hayırlı olsun. Anlat bakalım. Ortağınla ne tür bir işe başladınız?
Bir kuaför açtık baba. Güzellik merkezi de var içinde. Değil mi Nermin? Nermin zaten orada çalışıyordu. Bildiği bir iş yani.
Demek kuaför açtınız. Borsadaki parayı oraya yatırdın yani ha?
Garantili bir yatırım baba. Borsa gibi belirsizlik yok. Kuaför tıklım tıklım. Su gibi para kazanıyor. Değil mi Nermin?
Evet. Bayağı bir müşterisi vardır oranın.
Hala başkasının kuaförüymüş gibi konuşuyorsun. Artık senin orası. Ha! Bu iş en çok sana yaradı Filiz. Haftalık nereden baksan 1 milyar kuaför param var. Bundan sonra beleş. Nermin herhalde senden para mara almaz. Sen de manikür pedikür işlerini dert etme anne. En iyi elemanlarından birini seçer, gönderir artık. Değil mi Nermin? Ya hadi yemeğimize başlayalım.